ReLEx SMILE tedavisinin en önemli iki avantajı, birincisi kornea biyomekaniğini, yani korneanın çatısını mümkün olduğunca az bozması. İkincisi de korneadaki kesinin mümkün olduğunca az olması nedeniyle, çok az bir kesi yapmamız nedeniyle tedavi sırasında göz kuruluğunun mümkün olduğunca az olmasıdır. Çünkü intralase lasik veya iLASIK veya femtosaniye lasik tedavilerinde yaklaşık olarak korneanın en üst tabakasında yirmi milimlik bir kesi yapmak zorundayız. Çünkü kapak kaldırıyoruz. Ancak SMILE cerrahisinde bir kapak kaldırmadığımız için lazer sadece korneanın içinde bir kesi yapıyor. Dış tarafta bir kesi yapmıyor ve içinde hazırladığımız lentikülü, yani küçük bir kontak lens gibi düşünülebilir o incelikte lentikülü dışarıya çıkarmak için iki nokta dört milimlik bir kesiden çıkartıyoruz. Doğal olarak neredeyse onda biri kadar bir kesi yaptığımız için korneanın sinir liflerini daha az zarar vermiş oluyoruz ve bu daha az zarar vermenin sonucunda da hastanın ameliyat sonrasında hissettiği kuru göz daha az oluyor ve olanı da çok daha çabuk iyileşiyor. Hastanın kuru göz açısından en önemli ReLEx SMILE avantajı bu. Lazer ameliyatları sonrasında hastanın günlük hayatına dönmesi hızlıdır. Ancak yüzeyel lazer tedavilerinden sonra bu bir hafta on güne uzayabilir. Ancak intralase lasik veya işte femtosaniye lasik veya iLASIK denen lasik yöntemleri, lasik ameliyatlarından sonra veya ReLEx SMILE denen cerrahilerden sonra hasta ertesi gün bile işine gidebilir hale gelir. Ancak bir iki gün evde dinlenmesi her zaman tavsiye edilen bir şeydir. Ancak günlük hayata dönmek ertesi gün mümkündür. İşin yüzde doksanı ertesi gün bitecektir çünkü. Lazer ameliyatları sonrasındaki görme netleşmesi ameliyat tekniğine göre değişmektedir. Yüzeyel lazer tedavileri veya no touch lazer tedavilerinden sonra hastanın ağrısının geçmesi yaklaşık iki üç günü, hastanın görmesinin ortalama düzeyde toparlaması bir haftayla on günü bulurken intralase lasik ya da femtolasik veya ReLEx SMILE cerrahisinden sonra hasta ertesi gün görsel kalitesine ulaştığı için hasta günlük hayatına, işine, gücüne rahatlıkla bakabilir. Lazer ameliyatları sonrasında da her cerrahi sonrasında olduğu gibi hastanın kullanması gereken damlalar, yapması gerekenler, bazı dikkat etmesi gereken kurallar var. Tüm bunlara hastanın doktorundan veya sağlık personelinden öğrendiği, kendisine verilen flyerlardan öğrendiği tüm bilgileri, tüm dikkat etmesi gereken konuları özenle uyması gerekir. Çünkü lazer cerrahisi sonrasında damlayı kullanmak, İşte göze su değirmemek, gece yatarken koruyucu gözlük kullanmak gibi özellikle ilk günleri ilgilendiren bazı kesin kurallar var.
Mesela denize hemen girmemek, havuza hemen girmemek, hemen makyaj yapmamak gibi tüm bunlara uymak lazım. Bunlarla ilgili zaten biz ameliyat sonrasında hastalarımızın hepsine bilgi veriyoruz.